Herkese merhaba, ben diyetisyen Yeşim Nemutlu. Bugün sizlere bir besin etiketi nasıl okunmalı, bir ürün aldığımızda arkasındaki yazan şeylerin ne anlama geldiğini kısaca anlatmak istiyorum. Öncelikle sağlıklı beslenmek, sağlıklı yaşamak ve bilinçli bir tüketici olmak için besin etiketini doğru okumak gerekir. Özellikle de besin alerjisi yaşayan kişiler için besin etiketi okumak büyük bir önem taşırken artık sağlıklı beslenmek isteyen her insanın aslında besin etiketinin nasıl okunması gerektiğini bilmesi gerekiyor. Şimdi elimize bir ürün aldığımızı hayal edelim. Ürünün adı yazar. Daha sonrasında ise bir içindekiler kısmı vardır. Bu ürünün içindekiler kısmında ham maddesinden itibaren kullanılan tüm malzemeler yazılmak zorundadır. O ürünler öyle karışık bir sırayla yazılmaz, bir anlamı vardır. En başta yazan ürün, o ürün, o paketin içinde en fazla bulunan üründür. Örnek veriyorum, çiğ badem, çiğ fındık, çiğ kaju, böyle bir sırayla yazılmışlar. Bu demek oluyor ki en başta yazan ürün o paketin içinde en fazla bulunan ürün anlamına gelir. Yani oradaki her sıra artık gittikçe azalan ürün miktarını bizlere söyler. Daha sonrasında ise ürünün içindekiler kısmının hemen altında bir bölüm vardır. Eser miktarda şunlar şunlar içerilebilir diye. Örneğin bir gluten içerir, susam içerir, laktoz içerebilir diye uyarı, özellikle alerjen uyarıları verir. Bunun anlamı şudur. Besin alerjileri öyle hafife alınabilecek şeyler değil. Bu alerjilerin ileri seviyesi anafilaktik şok sonrasında ölüme sebebiyet verebilir. Bu nedenle besin alerjisi olan kişiler özellikle o etiket okurken dikkat etmeli. Bu da şu anlamda aslında, örnek veriyorum, o ürünün içerisinde hiçbir şekilde susam bulunma ihtimali yok. Ama bir fabrikada üretilirlerken aynı üretim bandını kullanmış olabilirler. Bu nedenle oradan e, o ürüne bir çapraz bulaşma meydana gelmiş olabilir. Örnek veriyorum, yulaf glutensiz bir üründür ama her yulaf ezmesi glutensiz değildir. Neden? Çünkü gluten içeren diğer başka ürünlerle aynı e, üretim bandında üretilmiş olabilirler. Bu nedenle çapraz bulaşmaya bağlı olarak e, bir alerjen uyarısını mutlaka ürünlerin arkasında yazmaktadır. Daha sonrasında ürünün muhafaza bilgileri yazar. Aşağıda böyle çatal ve bardak resmine benzer bir e, amblem vardır. Bu amblemse bu ürün paketinin gıdaya uygun bir şekilde paketlendiğini bizlere söyler. Daha sonrasında üretim tarihi, son tüketim tarihi ve T E T T diye yazılan, yani S K T yazılan son kullanım tarihini görmeye çok alışkınızdır. Ama T E T T yazılımını bazen bilmiyor olabiliriz anlamını. O da şu anlama gelir: tavsiye edilen tüketim tarihi. Yani e, firmanın bizlere tüketmemiz için en iyi lezzeti, besinin kendisini en iyi koruduğu zamanın o tavsiye edilen tüketim tarihinde olduğunu bizlere söyler. Ama son kullanım tüketim tarihine kadar da tüketebiliyoruz ürünü. Ama o tavsiye edilen tüketim tarihleri arasında tüketmek bizler için daha iyi olacağını söylüyorlar. Daha sonrasında bu enerji ve besin öğeleri kısmımız var. Böyle bir bildiğiniz tablo vardır. Enerji yazar, protein yazar, doymuş yağ yazar, trans yağ yazar, karbonhidrat yazar, şeker yazar, lif yazar. Böyle bir tablo var elimizde. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi normalde bazı ürünlerin Bazı porsiyon miktarları vardır. Genellikle bu tabloda yüz gram için bizlere baz alırlar. Örneğin beş yüz gramlık bir pakettir ya da kırk gramlık bir pakettir ama orada yine de yüz gramdan bahseder. Biz o bir paketin içinde ne kadar olacağını hesaplamak istersek onu o miktarlara bölmemiz gerekir. Genellikle yüz gram üzerinden gidilmesinin bir sebebi de aslında R D A dediğimiz bizlerin günlük ihtiyacını ne kadar karşıladığını belirten kısımlar yer alıyor. Örnek veriyorum, orada diyor ki R D A'ya göre bu bunun yüzde yirmi beşini, yüzde otuzunu kapsıyor olarak yazabiliyor. Örneğin bazı ürünlerde vardır. C vitamini içerir ya da e, kalsiyum içerir. R D A olarak der ki bu bir bireyin günlük yüzde otuzunu e, karşılayabilir anlamına gelebiliyor. Orada tabloda yüz gram yazdığını ama bizim ürünümüzün kırk gram olduğunu mesela unutmamamız gerekiyor. Şimdi orada bir bölüm var, karbonhidratlar, şekerler. Şimdi bu bölüme neden değinmek istiyorum? Özellikle insülin kullanmak isteyen bireyler de oradaki karbonhidrat ve şeker miktarına bakarak insülin basarlar. Ya da bir bizler bir bilinçli tüketici olarak oradaki şekerin eklenti şeker mi yoksa meyveden ya da e, inek sütünden gelen doğal şeker mi olduğunu anlamamız gerekebilir. Çünkü şeker de bir karbonhidrattır ve doğal olarak bulunan şekerlere karşı bizler o kadar e, korkuyla yaklaşmıyorken eklenti şekerlere daha büyük bir korkuyla yaklaşıyoruz. Şimdi buradaki önemli olan nokta şudur. Şeker normalde bir karbonhidrattır. Örnek veriyorum, bir karbonhidratın hemen altında yazıyorsa şeker, buraya örnekleri koyacağım. Bu şeker dahil değil demektir. Yani on gram karbonhidrat var, beş gram şeker var demek oluyorsa bu şu demek oluyor. Orada on beş gram karbonhidrat var. Ama tabloda bazı değişiklikler de var. Karbonhidrat yazar, altında birazcık boşluk olur, şeker yazar. Karbonhidrat yazar, altında yıldız vardır, başında şeker yazar, tire yazar. Bunların anlamı o şekerin o karbonhidrata dahil olduğunu, yani bir daha toplamamamız gerektiğini bizlere söyler. Yani bunun için ekstra bir insülin için karbonhidrat hesaplamaya gerek olmadığını bizlere gösterir. Sonrasında ürün etiketinde ürünü yapan firmanın adı, ürünün menşei. Mesela menşe ne demek oluyor? Bir malın ekonomik olarak milliyetini söyler. Örnek veriyorum, badem Avustralya'dan gelmiştir, fındık Türkiye'den gelmiştir. E, bunu, o yüzden menşe olarak badem Avusturya yazarken fındık olaraksa Türkiye yazabilir. Ve ürünün aşağısında net miktar yazar. Bu net miktar ne demektir? yüz elli gram yazar. Yanında da E işareti yazar mesela. Bu da şu anlama geliyor. Oradaki kullanılan ambalaj, paket dahil edilmeden içerisindeki ürünün bizlere ne kadar olduğunu söylüyor. Örnek veriyorum, normalde aslında yüz altmış gramlık bir üründür paket ambalajıyla ama içerisinde bulunan miktar yüz elli gram olabilir. Özellikle besin alerjisi sıkıntısı yaşayan, insülin e, kullanmak zorunda olan ve bilinçli tüketici olmak, sağlıklı beslenmek isteyen kişilerin az çok arkadaki yazanlara ne anlama geldiğini bilmek isteyeceklerini düşündüm. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın, sağlık dolu günler dilerim.